Selamlar herkese. Smite rehberimizin bu bölümünde Neith'i anlatacağım. Mısır mitinden avcı tanrı olan Neith, oyunda herkesce bilinen en popüler tanrılardan biri. Oynaması kolay, başlangıç için önerdiğim bir tanrı. Pasifi çatlak dokuma. Ölen her bir rakip tanrı ardında çatlak dokuma bırakıyor. Neith yeteneklerini bu alan üzerinde kullanırsa yeteneklerin ikinci etkileri de aktifleşiyor. Bu dokuma alanları bir dakika sonra yok oluyor. Şimdi karşımda iki tane rakip var. Bunları öldürüp o dokuma alanlarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada Guan Q'yu bir tanesi bıraktı. Diğerini de öldürdüm. O da buraya bıraktı. Bunların üstünde yetenekler kullandığımda ek etkilerini göreceksiniz. Hemen birinci yeteneği anlatayım. Birinci yeteneğimiz ruh oku. Her şeyin içinden geçen bir ok atıyor Neith. Vurulan rakipler hasar alıp yere çakılıyor. Eğer bu pasifimizle etkileşirse birinci yeteneğimiz, bu dokumalar patlıyor ve yüzde yüz ek hasar veriyor. Ayrıca alandaki bütün rakipleri yere çakıyor. Birinci yeteneğimizin pasifle etkileşimini burada gösterebilirim. Gördüğünüz gibi burada pasifimizi bıraktık. Birinci yeteneği pasifin üstüne doğrulttuğumda bir alan çıktı. Bu alandaki rakiplere ek hasar verip yere çakacağız. Mesela buna böyle atıyorum birinci yeteneğimi. Gördüğünüz gibi fazlaca hasar alıp yere çakıldı bu iki rakip. İkinci yeteneğimiz ortaya ser. Belirlenen alana hasar veriyor. Saldırı hızlarını azaltıyor alandaki rakiplerin. Ve en fazla üç düşmana kadar vurulan her düşman başına Neith iyileşiyor. Pasifle etkileşimi ise daha çok iyileşiyor. Yani tek olayı bu. Üçüncü yeteneğimiz ters takla. Geriye doğru atılıyor ve önündeki alana hasar verip yavaşlatıyor. Daha doğrusu önce önündeki alana hasar verip yavaşlatıyor, ardından geriye doğru atılıyor. Önceki bulunduğu alana, yani geriye atılmadan önceki bulunduğu alana da bir tane dokuma pasifimizden bırakıyor. Bunu da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi konik alandaki rakiplere hasar verip yavaşlatıyoruz ve buraya da pasifimizi bırakıyoruz. Dördüncü yetenek yani ultisi dünya dokumacısı. Hedeflediği rakibe ok atıyor. Haritanın herhangi bir yerinde olursa olsun bu rakip yine ok atabiliyor. Yani global bir yetenek bu. Bu oku yiyen rakip hasar alır ve bir buçuk saniyeliğine de sersemler. Bu da şöyle bir şey. Dördüncü yeteneğime bastım. İptal edebilirim istersem sağ tuşa tıklayıp böyle. Ultimi böyle kullandığımda istediğim rakibin şöyle üzerine odaklanabiliyorum. Mesela bunun üzerine, Odin'in üzerine odaklandım. Attım okumu, sersemledi ve hasar aldı. Hemen Neith'in kombolarına değinelim. Rakibi yere mıhlayıp bolca hasar vermek için bir iki kombomuzu kullanıyoruz. Gayet basit bir combo. Eğer zor durumda kalırsak da üçüncü yeteneğimizle geriye doğru yine kaçabiliyoruz. Bunu da şöyle göstereyim. Rakibi yerine mıhlayıp böyle rahatlıkla ikinci yeteneğimizi tutturabiliriz. Ve fazlasıyla hasar vermiş oluyoruz böylelikle. Can kazanmak için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Koridorda daha çok kalmak için vesaire.
Üçüncü yeteneğimizi böyle atıyoruz. Kalan yerde de ikinci yeteneğimi atıyorum ve fazladan can kazanıyorum. Bir diğer kombomuz ise şu. Başlarda zor olabilir. Rakiple savaşırken onu böyle hasar verip yavaşlatarak ardından bu yeteneklerimizi rahatlıkla kullanıp kitle kontrol zincirini alıyoruz rakibi ve düzgün doğru pozisyona da geçip hasar vermeye devam ediyoruz böyle. Bu kombomuz da üç bir iki şeklindeydi. Arkaya doğru kaçıp oraya pasifimizi bıraktık. Şöyle alanı yere sabitleyip hasar verdik ve bununla da rahatlıkla hasar verip ayrıca canımızı da doldurmuş olduk. Bir de buna benzer ama kaçmak için kullanabileceğimiz bir şey daha var. De yine aynı şey. Bunu atıyoruz. Ardından hemen bunu atıyoruz. Böylece rakipten kaçmış oluyoruz. Ayrıca onu yere sabitlemiş oluyoruz. Yani sonrasında direkt böyle topuklayabilirsiniz. Neith için size önerdiğim eşyalara gelelim. Üstünlüğü alıyorum. Bunun sebebi Neith düz vuruş bazlı değil. Yani saldırı hızı bazlı bir tanrı değil. Yetenek bazlı bir avcı. Bu yüzden üstünlüğü ilk eşya olarak alıyorum. Mana veriyor, bekleme süresi veriyor, fiziksel güç de veriyor zaten. Hani bunun alınması gerekiyor başlangıç olarak. Savaşçı tabii tercih etmemin sebebi dediğim gibi Neith saldırı hızı bazlı bir tanrı değil. O yüzden Ninja tabi yerine savaşçı tabi aldım. Eziciyi de yine aynı sebepten dolayı aldım. Hasar veren yeteneklerimiz fazladan hasar veriyor bu pasif sayesinde ezicinin. Ki yine verdiği statlar da gayet güzel. Jotun'un öfkesi, bunu da yine aynı sebepten aldım. Bu da çünkü mana veriyor, bekleme azaltımı veriyor ki yüzde yirmi çok iyi. Yine fiziksel tesir ve fiziksel güç de veriyor. Bu da gayet iyi bir eşya. Titan felaketini de tabii avcı oynuyorsanız, karşınızda tanklar varsa ki olacaktır elbet. Bunu almalısınız. Bunu öneriyorum. Kalp arayan hasar potansiyelimizi bayağı yükselten bir eşya. Özellikle kombolarımızı yaptığımızda, yeteneklerimizde verdiğimiz hasara ek olarak bu eşyanın pasifi sayesinde bayağı rakibi eritebiliyoruz. Karşıda can basan veya can yenileyen tanrılar varsa da dövüşçü copunu öneririm. Neith hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.